Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saracoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Yepyeni saçlarıyla muhteşem pozlar veren güzeller güzeli oyuncumuz çok beğenildi. İşte sizler için Afra Saracoğlu'nun bu yeni paylaşımı videomuzda bulunmaktadır ve tabi ki setten gelen yeni görüntüler de videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz paylaşımları merak ediyorsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın.